Bak postacı geliyor, selam veriyor.
Senin mektupların olmayacak işi olduruyor. Sözlerin, lafların, gazellerin. Senin mektuplar efsunlu, efsunlu. Beni bir tane mektup yazdı. Haftası demeden görüştük, beni öptü.
Akrostiş yazı veren mi sana?
Üç fıstıkı ver. Çıkıvereyim. Yanında olsan bohçasını toplayacak, kaçır beni diyecek.
Hocam, sende güllü şiir kitapları var mı?
Güllü şiir kitabı mı?
Hani sen bana geçen de vermiştin ya karanfilli. Papatyalı negizli sümbüllü işte. Şimdi bana sadece safi güllü lazım ama.
Bir beyaz gül gibisin, ne olur benim olsan. Bir beyaz gül gibisin, ne olur benim olsan.
Bir Yüksel Aksu filmi Bak Postacı Geliyor 12 Aralık'ta sinemalarda.
Bak postacı gidiyor bak.